Hep tutarım sandım ellerini. Hep bakarım sandım o çok sevdiğim gözlerine. Ve hep sararım sandım üşümeye yüz tutmuş o sıcacık bedenini. Hep koklarım sandım tenini. Şimdi ayrıldık mı gülüm? Yani yok musun? Bu nasıl olur gülüm? ...söz vermedik mi birbirimizi? Unuttun mu meleğim? Hani sensizlik yoktu? Hani bensiz cennet diye bir şey yoktu? Sen şimdi bensiz... ...cennetimiz... ...cennetimiz. Dün başladı yine... ...bugün değişen hiçbir şey yok. Bir anlam veremediğim güneş doğdu yine... ...alacasından çıkıp karanlığa... ...zaten karanlıktım bende... ...ufkum gibi... ...umudum gibi... ...bir dilim sevdadan uzak yaşadım hep... ...zenginliğim gibi... ...bencilliğim gibi... ...bir gün... ...bir ay... ...bir yıl geçse ne çıkar ömrümden... ...sensizliği çıkaramadığım sürece gönlümden... ...ne çıkar... Beni bırakıp kal dediğin yerden giderken yanına hıçkırıklarımın telif haklarını da aldın. Tek celsede mutluluk boşayan hakimler gibi yorgun aşkımın kalemini de kırdın. Ve kaderimizi, kaderimizi silerek gittin. Gitme, daha yağmur yağacaktı çatımıza. Gitme ne olur, melekler konacaktı balkonuza. Gittin, Hiçbir mecburiyet asaletin kadar sefil etmedi beni. Gittin ama senden geriye kalan sadece baş ve bu boş şişeler. Bir de, bir de ruhu hasta, şairi hasta, ihtiyar bir şiir bıraktın geride. Şimdi bittim işte. Hiçbir karanlık gidişinin gölgesi kadar zifiri, ölümlerin arafesine savurmadı beni. Öyle yakınım ki ölüme. Sen yoksun ya. Ben de yokum artık. Bu böyle biline. Bu böyle biline. Bu böyle biline. Gülemedim canım. Senden ayrı. Sevemedim. Ezelin dehenmelik oldu du aşkım Gülemedim canım benden ayrılma sevemedim